Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyoruz. Önce Aybars'la ısınma maçı yapıyoruz. Aybars hazır ver lütfen.
Ne haber arkadaşlar? Ne haber? Kerem şuraya ışık tutsana iki dakika. Ses kısalım.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar ses kısmaya çalışıyoruz. Sesler karışacak şimdi. Değil mi? He gördüm gördüm ben. Heh.
Arkadaşlar hayrettik. Aybars hazır.
Bir ısınma yapıyoruz da Kerem. Sana ben bunu dedim.
Aybars hazır dedi.
Ninja katana.
Oğlum silahlı olsun.
Tamam.
Ninja katana yok ki yani daha oyunda. Katana oyunda yok.
Nasıl yazıyoruz onu?
Aç. Arkadaşlar başlıyoruz.
Arkadaşlar başlıyoruz. Kerem'i %1 ihtimalle yenebilirim.
Aybars.
%1 ihtimalle.
Aynı takımda olacağız. Sen nesin?
2 ve 2 mi?
2 ve 2 oğlum.
He.
Lan yanımda benim ya.
Lan. Sıçtık.
Bir de benimki oyundan çıkmış. Oğlum bula bula benim oluyor.
Beni öldürme bak, benimki başlamadı.
Adamını öldürebilirim ama.
Bekle bir dakika, arkadaşımı öldüreyim mi lan senin için?
Yok öldürme oğlum.
Yok. Ben seni şimdi öldürüyorum.
Aa benimki geldi.
Beni öldürebilirsin.
İzin verme oğlum ya.
Oğlum başladığında izin verebilirim. Başladım şu an.
Benim bir yatmam lazım çünkü kafamdan HS yediriyorlar adam bana. Adamlar bana.
Çıksana bir. Hayır ya.
Bu arada çek diye yalvarma, arkadaşımla çekeceğim seni.
Çek ya beni çek. Ben bu arada seni yenersem nasıl olur? Çek ya.
Ya hayır.
Abi.
Benim adam kaldırsın ya beni bir.
Abi kurtar. Abi kurtar.
Kurtarıyor mu?
Abi gözünü seveyim kurtar abi. Abi kurtar. Kurtarsana lan. Ha, kurtar. Ben bu arada o boşluğun içinden öldüremiyorum değil mi? Lan! Salak mıdır nedir ya?
Kurtarsana lan beni. Heh.
Help help help. Ha.
Oğlum bomba.
Lan oğlum kurtarmıyor beni ya.
Oğlum bize dalmaya geliyor şu an. Haberin yok.
Seni beni çek. Kerem bu arada beni çeksene. Gözünü seveyim çek beni.
Ha çekildin bile.
Hop. Arkadaşlar Aybars'ın yalvarmalarını duydunuz az önce.
Çek beni.
Bekle. Hayır, Aybars.
Çek beni. Şu an sana doğru geliyorum. Çek beni.
Çekemedim bile.
Çeksene beni.
Bekle, çekeceğim birazdan.
Ay çek beni ya. Biri beni çeksin.
Bir dakika.
Ve arkadaşlar sesimi görüyorsunuz. Benim yakınıma geldiğini. O yat yat vallahi yat. Abi. Ben öldürmesen beni kurtarsa.
Hop. Ya ben oraya bir alacağım gölge bıçakla bombacı mülayim gibi bir molotof atacağım, gebereceğiniz.
Emin misin?
Soltan çekeceğim geliyor.
Ben
Hop yan. Yanmıyorsunuz değil mi?
evet yanmıyoruz. Yanan.
Al Hacı Bekir lokumu.
Yeter ya.
Al Hacı Bekir lokumu.
Gelsene oğlum Hacı Bekir lokma atacağına lan gel. Lan geliyor.
Kurtarıyor mu? Dediniz de ben kaçayım ya.
Gel buraya.
Alt katta mısın, üst katta mı? Tam yanındaydım oğlum.
Ya oğlum bari çek beni ya.
Takım arkadaşımla çekeceğim. Çektim, oldu mu?
Ama takım arkadaşım var.
Soltan çekeceğim. Oynuyoruz teyze biz ya.
Babam benimle konuşmaya korkuyor mu ya? Barıştınız mı?
Bir dakika arkadaşlar.
Ah.
Heh.
Teyze bunu uyurken şey yapmaya video çekiyorsun.
Kolunu acıtır, çok sıkmaz.
Arkadaşlar. Bir sorun oldu da video işte.
Ya çeksene beni.
Adam çekmiyor mu?
Ha, çekti.
Hı?
Bu arada benim yeni Molotov kaplamam mühürü yaraltma.
Ama bana ne, benim kılıcım böyle yapıyor ama ölüyor.
Hasar. Peki ya ondan sonra vurmaya başladın mı?
Anlamadım.
Hile, adam ya hile ya da oyunda bug oldu.
Senin adam.
Evet. Arkadaşlar hile gibi bir olay yaşandı. Aybars kılıç tutuyordu. Neyse Aybars çekeyim.
Çekme.
Çektim.
Sen bana artık çok geç dedin.
Hop. Al hadi bakayım. Al hadi bakayım. Yanıyor bir dakika, adam yanıyor. Ölecek mi acaba? Bunun adam ölecek mi?
Kurtarsana beni salak.
Arkadaşlar ani bir sinir oldu da. Arkadaşlar Abu Bekir lokumu yaptım adamları da.
Al Hacı Bekir.
Analiz. Bu pozisyonu bayağı iyi değerlendirdim arkadaşlar, gördüğünüz.
Çok az canım var. Bunu keşke söylemeseydim bir kere. Ulan nasıl öldürebiliyorum beni?
Küçücük bir yerin gözüktü.
Al Hacı Bekir lokumu.
Ah be.
Kız seni Hacı Bekir lokumumla öldürdüm.
Ya Hacı Bekir lokumunu öldürmedin, adam öldürdü. Yiyorsa kapıya gel Aybars.
Püskürüyorsun değil mi? Oğlum ben sana inanır mıyım hiç be? Ben sana inanır mıyım? Ha? Madrid yalnız adamsın be. Abi bir de benim arkama bak bu arada. Bak ne var. Valina.
Arkadaşlar.
Ne bitmedi?
Video. Arkadaşlar. Aile evinde yaşamak.
Ya öyle ölüyorum ya. Bir kere de adam çeksin beni yani sen çekeceğini.
Yedi.
Pusu kuruyorsun değil mi?
Şu an bombalar atmaya çalışıyorum. Arkadaşlar Aybars
Tek attın hile.
kafadan atmışlar.
Neyle?
Kafadan atmıştır böyle bir silahla. Senin de canın birazcık azdır ya da bir şey olmuştur böyle oyunla ilgili de.
Helal sana. Esas size senin arkadaşını öldürdüm. Lan arkamdaymış lan.
<laughs> Evet, çok iyi öldürdüm ya.
Gelsene bir merdivenden.
Merdivenden. Anne daha bitmedi ya. Arkadaşlar birkaç WoW oynayacağız bu videoda.
Arkadaşlar videoyu bitirsek mi Kerem?
Aybars bir maç daha atarım WoW'da. Umarım aynı takımda oluruz.
Görüyor musun benim arkamda ne var? Bir baksana. Ay kendi ekranına bak.
Yunus.
Yunus var arkamda.
Liste var liste. <laughs>
Arkadaşlar Kerem biliyor neyden çıktı Kerem, sen söyle.
Klasik sandıktan.
Evet, klasik.
Aybars şimdi P90 AVM VS'si oynayacağız.
Aa Kerem bir tane ücretsiz çıkmış bak. Bu. Bunu ben tabii biliyorsun.
Bir dakika, paraşüt kaplaman var. Paraşüt kaplaman var.
Biliyorum.
Yeni hem de.
Ama ben bunu sevmiyorum. Daha
Bak benim de yeni paraşüt kaplamanım.
Oğlum bir rütbeli atak ya.
Aybars videoya yetmiyor. Bak hazır de. Ama senin indirmen lazım. Bir indir hemen.
Bir dakika. Şimdi arkadaşlar Aybars.
Ne?
Şimdi seninle beraber P90 AVM vs atacağız.
Ya oğlum açsana. Şey açsaydın rütbeli daha iyiydi. Senin Royal Pass'in var mı bu arada?
Var.
He. Ben modu indirdim biliyorsun. Hadi bakalım. Hadi hadi bakalım. Hadi benimki başlamadan öldüremezsin. Yerinde dur benimki başlayana kadar. Senden mi?
Yok, bu 1v1. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Kerem o ne?
Kanca. Kanca var oğlum bunda.
He bu kancayı.
Başlamış sendeki bu arada. Bekle bekle anne ya.
Ay çok pardon, çok pardon.
Video çekiyoruz.
Ay pardon, özür dilerim.
Videonun içine ettin ya.
Arkadaşlar yine bir sorun, yine bir sorun.
Oğlum neyle vuruyor?
AVM'yi vurdum.
Nereden?
Body. <laughs> Arkadaşlar çok iyi aldım onu bombayla.
Neyse be şu bombayı alayım elime bağlı. Şöyle. Amali.
Sen analiz oradan. Razuli'ye de düştü adam.
Kim?
Sen
Ben mi? Niye?
Razuli de hep analiz diyor. Karşıma çıktığında analiz diyor. <laughs>
Lazali.
Razuli, Razuli.
Amali. Mermim bitti. Mermim doldu. Ah be mermim bitti ya.
Mermi gitmedi bu arada.
Bitti. Ben de bitirdim ya. Oğlum ya bomba atmıştım.
Ömer.
Havadayken öldürmek böyle bir şey. Hadi eyvah.
Vurmak nedir be? Bir dakika. Allah arkadaşlar, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok kötü pozisyondayım şu an.
Şu an senin duvarın arkasından ister.
Hop. Diğer kayaya geçtim.
Hadi sana bir hediyem olsun. Bekle. Sis bombası o. Sis bombası hediye. Hadi.
Anca bir mermi değdirebildim. Arkadaşlar Aybars'la bir konu konuştuk da.
Ben
Olacağını ben de bilmiyorum arkadaşlar.
seni ben ne yapacağım göreceğim. Değdi mi? Bir tanesi.
Değmedi.
Senin zaten senin.
O dürbünsüz, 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 bir dakika dürbünsüz.
Oha! Dürbünsüz ben de öldüm.
Ya B9 arkadaşlar.
Merdivenden çıksana. Çık çık. Püskürmüyorum. Valla püskürmüyorum.
Ben şuraya geçeyim de Aybars.
Kendi molotofumu öldüm.
Yok. Yok.
Kerem kendi
Hadi lütfen artık ama yeter.
Anne.
molotofumu öldüm. Kerem kendi molotofumu öldüm.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Aybars kendi molotofunu ayırdı.
Ya ben gerçekten bir salağım ya.
Evet. <laughs>
Ya uf ya, neyse şurada. Lan molotofum ölüyor. Oğlum molotofum ölüyor.
Öldün mü?
Evet görüyorum. Buraya. Oğlum kim attı ya? Anlayacağım cennetten. Neredesin?
Hiç tahmin edemediğim bir yerde. Evde olabilirim. Belki. Belki evdeyimdir.
Nerede lan?
Eve gir bulursun.
Niye koydum ben?
Evin üst katında bir yerdeyim Aybars yani.
Evin üst katında bir yerdesin. Ha, üst katında bir yerde misin? Aa. Evin üst katında bir yerde misin ya? Çok şaşırdım ilk defa.
<laughs>
Ya oğlum ya! Evin üst katında mısın? Bir tekrar çıkar mısın? Evin üst katında bir yerde.
Arkadaşlar bu çağ değilsen ha arkadaşlar ya.
Hadi eyvallah.
Hadi.
Hadi eyvallah.
Hadi.
Bu da kapak olsun. Bir camlarda bir yerdeyim Kerem ya. Bir baksana. Kaç? Kaçta bitiyor? 15'te mi?
Evet.
Değil mi? Hangi altında? Ha burada. E tamam yok.
Arkadaşlar annem ve nenem geldi de.
Dolaptan bir şey aldın mı? Aldım tabii. Çarşaf aldım, her şeyi aldım. Çantasından düşürdün mü? Nereye düşürdüm işte ama anne? Keşke saklamasaydın anne lütfen.
Aybars hadi ve senin anlamı çıksın.
Çaktım süpürgeyi attım.
Öldür beni. Evet. Şimdi 14'e kadar öldüren kazansın.
Bunlar hep orada mıydı? Bunlar oradaydı.
Ya da öyle olmasın, ben
Öbürleri havuza açtım attım havuzdan uçtular.
bir öldürme verdim.
Evet, güzel bir pozisyondasın.
Üstüne katmadım. Altına katmadım.
Ve öleceksin.
Hemen aşağı 3 lira.
Ben öldüm.
Bir gol daha atalım mı?
Çarşafa takılmaz.
Hayır.
Hemen aşağı koydum onu.
Kerem videoyu kapat hadi.
Ha, görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bu kadardı.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.